Teşkilatımızın çeşitli kademelerinde görev aldım. Gerek yönetim kurullarında, gerek belediye meclis üyeliklerinde bugüne kadar aktif olarak gururla görevimi aldım. Görev aldığım süre zarfında ülkeme, şehrime, ilçemize ve partimize en iyi şekilde hizmet etmeye gayret gösterdim. Aynı dönemlerde çeşitli sivil toplum kuruluşlarında başkanlıklarda bulundum. Türkiye'nin tek odası Tavşanlı Leblebiciler ve Kuruyemişler Odası Başkanlığı yaptım. Tavşanlı Leblebiciler Toplu İş Yeri Yapı Kooperatifi Başkanlığı'nda bulundum. Aynı zamanda da Çukurköy Spor Kulübü Başkanlığı'nda görevini layıkıyla yerine getirdik. Her zaman sahada, her zaman alanda, topluma hemhal olan bir insan olarak 28. dönemde 14 Mayıs 2023 tarihinde yapılacak 28. dönem milletvekili aday adaylığımızı, müracaatımızı gerçekleştirdik. Rabbim hayırlara vesile kılsın inşallah. Bundan önceki dönemlerde de milletvekili aday adaylığım oldu. 2011 yılında ve 2018 yılında. 2019 yılında da Tavşanlı Belediye Başkanı aday adaylığı oldu. Partimizden hiçbir zaman kopmadık. Her zaman partimizin yanında olduk. Hiçbir zaman biz bu partiden seçilmedik diye küsüp, darılıp, gücenip bir köşeye çekilmedik.
Teşekkür ederiz.
Her zaman sahada, her zaman liderine biat eden, Tayyip Bey'e vermiş olduğumuz sözü yerine getirmenin huzuruyla tekrardan 2023 Türkiye vizyonunda görev aldık. Rabbim hayırlısını versin. Bu amaç, bu gaye kutlu bir zafer olarak zaferle sonuçlanır ve ülkemiz ve Kütahya'mız en iyi şekilde Tayyip Bey'imizin, liderimizin yanında olarak Türkiye yüzyılına damgamızı vurarız inşallah diyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Geldiğiniz için teşekkür ederim. Allah razı olsun. Cenab-ı Allah yar ve yardımcımız olsun inşallah.
Hayırlı olsun efendim.
Allah razı olsun.